Sabah işletmemizi açtığımızda geçen sene de olduğu gibi bu sene de sabah yoğun bir sis bulutuyla karşılaştık. Biz geçen sene bununla ilgili biraz tedirgin olmuştuk. Yalnız uzmanların açıklamalarından sonra bunun bir doğa olayı olduğunu anladık. Bu olay turistlerin yoğun ilgisini çekiyor. Fotoğraflar, videolar çekiyorlar. Bununla beraber hava sıcaklığı 5-6 derece düşüyor. Her sene aynı şeyi yaşadık, yaşıyoruz da.
Bu sabah gene saat 9 gibi işimize geldiğimizde geçen seneki gibi gene bir sis bulutuyla karşılaştık. Şimdi geçen sene biz bunu yaşadığımız için içimiz rahattı. Yalnız bu sene biraz daha soğuk rüzgarla beraber esti. Turistlerin ilgisini çekti, bol bol resim çektiler. Biz doğa olay olduğunu bildiğimiz için içimiz rahattı. Yalnız biraz turistler tedirgin oldu. Orman yangını zannettiler. Yalnız biz onlara açıklamasını yaptık. Geçen sene de aynısı olmuştu. Biz artık alıştık herhalde.